Psikoloji bilimini tanıyalım ünitesiyle ilgili soru çözümüne devam ediyoruz. İkinci soru çözümüyle karşınızdayım. İlkinde kırk soru çözmüştük. Şimdi ise yirmi beş soru çözeceğiz. Hadi çözelim, bir an önce bitirelim. İlk soruda bize sorulan şey, neden William Wundt psikolojinin kurucusudur? Nedenini bulun demiş. Bakalım parçamıza. Diyor ki Platon'dan itibaren pek çok düşünür insan davranışları hakkında düşüncelerini ve gözlemlerini ifade etmelerine karşılık psikoloji biliminin kurucusu bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında Almanya'nın Leibniz Üniversitesi'nde bir psikoloji laboratuvarı kurarak insan davranışlarını ilk defa deneysel ortamda inceleyen William Wundt kabul edilmektedir. Yani adamı psikolojinin kurucusu yapan şey nedir? İlk kez bir laboratuvar kurması ve bu laboratuvar ortamında ilk kez deneysel bir ortamda, ölçülebilir ve gözlenebilir deneysel bir ortamda ne yapması? İnsan davranışlarını ölçmesi ve gözlemlemesi olayıdır. O halde şıklara bakalım. Üniversitede ders vermesi psikolojinin kurucusu saydırmaz onu. Eleyelim gitsin. İnsan ve hayvan davranışlarını inceleyen başkaları da olmuştur. Ama bunun farkı laboratuvar kurmasıdır. İnsan haklar, hak, insan davranışları hakkında gözlemler yapılmış. Platon'dan itibaren yapılmış. Dolayısıyla C şıkkına gidemem. Ama D şıkkına bakalım. Diyor ki insan davranışlarını laboratuvar ortamında incelemeye başlaması onu psikolojinin kurucusu yapmıştır. Cevap D şıkkıdır hocam. İkinci soruya geldik. Diyor ki buna göre aşağıdakilerden hangisi psikolojinin inceleme alanına girmez? Parçaya baktığımızda diyor ki duyguların yaşamımızda çok büyük rolü vardır. Örneğin korku, öfke, haz duyguları gözlenebilmekte ve bilimsel olarak da incelenebilmektedir. Yaşamımızda şefkat, imrenme, haset gibi olumlu ve olumsuz pek çok duygunun da yeri vardır. Ancak bunlar gözlenebilir hale hale gelmemiştir. O yüzden bilimin konusu olamazlar. Bakalım psikoloji de bir bilim olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi psikolojinin konusuna ve ilgi alanına, inceleme alanına girmez hocam? Çocukların fiziksel gelişimini gözlemleyebiliyoruz. Bireyin ruh sağlığını inceleyebiliyoruz. Hayvanlar üzerinde deneyler yapabiliyoruz ki öğrenmelerini de tespit ediyoruz. Kaygının nedenlerini araştırabiliyoruz ama insanın erdemli davranışlarını, erdemli duruşlarını doğrudan gözlemleyemiyoruz. Dolayısıyla cevap E şıkkıdır. Peki gelelim üçüncü soruya. Burada psikolojinin amaçları sorulmuş. Öncelikle parçayı okuyacağız. Bakalım hangi amaçları özellikle vurgulanmış. Diyor ki çocuğun gelişimi sırasında ortaya çıkan anormallikler gözlem, test ya da mülakatlarla belirlenebilir. Çocuklarda erken yaşlarda teşhis edilirse otizm, gerekli önlemler ve eğitsel çalışmalarla bu durum azaltılabilir. Çocuğunun yaşamını etkilemeyecek düzeye de geriletilebilir. Bu konuda da psikologlara çok fazla iş düşüyor. Öncelikle biz bir davranışa bakarak gelecekle ilgili bir tahminde bulunabiliyor muyuz? Evet hocam, bulunabiliyoruz. Peki bu tahmin olduğuna göre biz önceden kestirme işaretler miyiz? İşaretleriz. Bir başka durum var. Biz bu durumu kontrol altına alabilir Azaltabiliriz. Yani e, biz kontrol altına aldığımız gibi o davranışı etkileyebiliyor muyuz? Evet hocam. O halde özellikle burada vurgulananlar bir ve üçtür. Yani cevap B şıkkıdır hocam. Şimdi geldim dördüncü soruya. Diyor ki buna göre aşağıdakilerden hangisi psikoloji biliminin tahmin amacına yöneliktir? Az önce amaçları gördük. Tahmin amacı nedir? Geleceğe yönelik bir tahmin, geleceğe yönelik bir öngörü olması lazım. Ya da bir yordama olması lazım. Bakalım şimdi. Kişiler arasındaki kıskançlık duygusunu tanımlamak. E, tanımlama zaten. Kıskançlık duygusunun neden ortaya çıktığını anlama, bu psikolojinin anlama ve açıklamaya yönelik olan amacıdır. Beni ilgilendirmez. Peki kıskançlık duygusuyla ilgili ileride ortaya çıkabilecek bir durumu öngörebilme nedir? Tahmindir hocam. Cevap C şıkkıdır. Geldim beşinci soruya. Burada bana bir yaklaşım sorulmuş ve denilmiş ki psikolojinin amacı bilincin karmaşık yapısını çözümlemek, zihnin en yalın öğelerini araştırmak, bunlar arasındaki ilişkiyi bulmaktır. Bu yaklaşım insanın bütün zihinsel faaliyetlerini basit unsur ve olayların bileşiminden oluştuğunu savunur. Bu yaklaşım düşünmenin nedenine, nasıllığına değil, içeriğinin ne olduğuna odaklanmıştır. İçe bakış yöntemini kullanır. Ve bu yöntemi kullanan kişi William Wundt'tur hocam. Değerli arkadaşım, bu yöntem zihnin işlevine değil, zihnin yapısına ilgili, odaklanır. Yani zihnin yapısı önemlidir, zihnin öğeleri önemlidir ve içe bakış yöntemini kullanmaktadır. Bu yapısalcı yaklaşımdır. Cevap B şıkkıdır. Peki işlevselci yaklaşım nasıl bir yaklaşımdır? Zihnin işlevlerine ve ne işe yaradığına odaklanan bir yaklaşımdır. Psikanalitik yaklaşım bilinçaltı kavramına vurgu yapan, kişinin geçmişte yaşadığı durumların bugüne etki yaptığını e, düşünen ve vurgu yapan bir yaklaşımdır. Hümanistik yaklaşım insancıl yaklaşımdır. İnsana vurgu yapar. Biyolojik yaklaşımın anahtar kelimesi sinir ve sinir sistemidir. Sinir ve sinir sisteminin birey üzerindeki etkilerine bakar. Şimdi devam edelim. Neredeyiz hocam? Altıncı sorudayız. Yine bir yaklaşım sormuşuz. Bu yaklaşıma göre psikolojinin konusu gözlenebilen ve ölçülebilen davranıştır. Burayı gördün, direkt olarak davranışçı yaklaşımı işaretliyorsun. Devam edelim. Diyor ki doğuştan getirilen hiçbir davranış, hiçbir özellik yoktur. Davranışlar eğitim ve çevre etkisiyle sonradan oluşur. Yani bizler eğitim ve çevreyle insanı istediğimiz şekilde ne yapabiliriz? Şekillendirebiliriz. Her şey ölçülebilir, her şey gözlenebilir. Dolayısıyla bu yaklaşım nedir? Davranışçı yaklaşımdır hocam. Geldik bir başka yaklaşım sorusuna. Diyor ki bu yaklaşıma göre psikolojinin konusu bilişsel süreçler, yaşa bağlı olan davranış değişikliğidir.
Ve diyor ki biliş insanın dünyayı tanıma ve anlamaya yönelik zihinsel etkinlikleridir. İnsan diğer canlılardan farklı olarak dikkat, algı, düşünme gibi bilişsel süreçlerle çevresini anlar ve yorumlar. Kardeşim biliş var mı? Var. Zihin var mı? Var. Dikkat var, algı var, hatırlama var. Dolayısıyla bilişsel yaklaşıma gidiyorsun. Cevap B şıkkıdır. Geçelim sekizinci soruya. Burada parçadan hareketle Watson'un aşağıdaki ekollerden, psikoloji yaklaşımlarından hangisine mensup olduğunu bulacağız. Diyor ki Watson, bana bir düzine sağlıklı bebek verin ve onları ben büyüteceğim diyor. Kendime ait bir dünya oluşturacağım ve bunlardan herhangi birini istediğiniz konuda uzmanlaştırabilirim. Yeteneklerinden, eğilimlerinden, yetilerinden, becerilerinden, kabiliyetlerinden, ırkından bağımsız olarak onları istersem doktor, istersem avukat, istersem sanatçı, istersem tüccar, istersem hırsız, isterseniz dilenci yaratabilirim. Yani diyor ki doğuştan gelen hiçbir özellikleri yoktur. Onları bizler eğitim ve çevreyle istediğimiz şekilde şekillendirebiliriz diyen yaklaşım hangisidir? Davranışçı yaklaşımdır. Cevap da E şıkkıdır hocam. Devam edelim. Dokuzuncu sorudayız. Yine bir psikoloji yaklaşımı görmekteyiz. Diyor ki bir senfoninin notalarını tek tek dinlediğinizde pek bir anlam çıkaramazsınız. Fakat aynı notaları bir bütünlük içerisinde dinlediğinizde çok hoş bir eser ortaya çıkmaktadır. Eğer bütünlük varsa gideceğin yaklaşım bütünsel yaklaşım olsun. Büyük ihtimalle bu yaklaşım yoktur. Ne vardır? Gestalt ekolü vardır. Bakalım. Evet, gerçekten Gestalt ekolü varmış. Cevap B şıkkıdır. Geldik onuncu soruya. onuncu soruda bize bir araştırma tekniği sorulmuş. Bakalım hangisi sorulmuş? Diyor ki insan davranışları karmaşık ve çok boyutludur. Bu nedenle insan davranışlarını tanımlamak pek kolay olmaz. Olayın derinliğine ne yapmak gerekir? İnmek lazım. Bakalım, bak derinlik zaten bir ipucu verdi ama devam edelim. İnsanın geçmiş yaşantıları ve çevresi davranışlarına önemli etkiler yapar. İnsan davranışlarını tanımlamak için geçmiş yaşantıların, önemli olayların, ilişki kurduğu insanların ona nasıl bir etkide bulunduğunu öğrenmek gerekir. Bunun için psikolog incelediği kimsenin ailesi, arkadaşları, diğer çevresiyle konuşur, elde ettiği bilgileri kaydeder ve davranışların nedenlerinden, nedenlerini bulmaya çalışır. Yani birine bakıyorsun, diyorsun ki bunu etkileyen olay geçmişte yaşadığı durumlardır ve geçmişini tarıyorsun, seceresini çıkarıyorsun. Arkadaşlarını, dostlarını, gittiği okulları, öğretmenleri, hastalıklarını, her şeyini ayrıntılı bir şekilde derinlemesine araştırıyorsan vaka olay incelemesi vardır. O yüzden cevap B şıkkıdır. Geldim on birinci soruya.
Bir anaokulu rehber öğretmeni çalıştığı kurumdaki çocuklara onlara belli etmeden, bak onlara belli etmeden en önemli kavram burada var. Onlara belli etmeden okulun bahçesinde, spor salonunda, oyun bahçesinde, yemekhanede ne yapıyor? Onları izliyor ve onlarla ilgili notlar alıyor. Bu rehber öğretmen hangi yöntemi kullanıyor? Değerli arkadaşım, izleme varsa gözlem vardır. Peki hangi gözlem vardır? Onlara belli etmediği için doğal gözlem vardır. Yoksa başka türlü gözlem olabilirdi. Yani sistematik gözleme giderdik. Eğer onlara belli etmiyorsa, kişiler onların farkında değilse, doğal ortamında bir gözlem söz konusuysa doğal gözleme gidiyoruz. Geldik on ikinci soruya. Yine bir yöntem bize sorulmuş. Bakalım hangi yöntem, hangi teknik sorulmuş. Diyor ki hizmet sektöründe faaliyet gösteren firmalar müşterilerine sundukları hizmet kalitesiyle ilgili duygularını, düşüncelerini ve görüşlerini ifade edebilecekleri bir soru formu dağıtıyorlar. Eldeki sonuçlar doğrultusunda verdikleri hizmetin kalitesini gözden geçiriyorlar. Düşünün, hizmet verdik ve bu hizmeti ölçmek için bir soru listesi veriyoruz. Şundan memnun musunuz? Evet, hayır. Şu olsa daha mı iyi olur ya da daha mı kötü olur? Evet, hayır şeklinde bir soru listesi varsa ve bu soru listesinin şıkları varsa biz buna ne diyoruz? Anket diyoruz. Genelde firmalar bunu yaparlar. Cevap B şıkkıdır. Geldim on üçüncü soruya. Diyor ki yukarıdaki ifadeler arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla vardır? Değerli arkadaşım, bize korelasyon yöntemi sorulmuş. Korelasyon yöntemi üçe ayrılır. Pozitif, negatif ve nötrdür. Pozitif korelasyon ilişkinin aynı anda artıp aynı anda azaldığı durumdur. Yani pozitifte doğru orantı vardır. Negatifte ters orantı vardır. Nötrde hiçbir ilişki yoktur. Şimdi öğretmenin öğrencilere yönelik azarlama davranışı arttıkça derse katılım azalmış. Bir ters orantı var mı? Evet. Biri artarken diğeri azalmaktadır. Şöyle de gösterelim. Biri artarken diğeri azalmaktadır. Demek ki ters orantı varsa negatife gideceğim. Negatif, negatif. Evet, sadece iki şık kaldı. Peki öğrencinin kitap okuma oranı arttıkça okuma hızı artıyormuş. Artı artı mı? Evet. Aynı anda arttı mı? Arttı. O halde pozitif. İkincisi pozitif olacak. Dolayısıyla cevap direkt C şıkkı oluyor. Ama gözlüklü olmayla öğretmen olma arasındaki ilişkiye bakalım. Her gözlüklü öğretmen midir? Değil. Şu an gözlük taktım ama şimdi çıkardım. Öğretmen değil miyim? Hala öğretmenim hocam. Dolayısıyla tam direkt bir ilişki yoktur. Nötr bir ilişki vardır. Değerli arkadaşım, cevap C şıkkı olduğuna göre on dördüncü soru bizi bekliyor. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi deneysel değil öncelikle ilişkisel bir yaklaşıma ait bir özelliktir? Yani deneysel yöntemle ilgili değildir. Korelasyon yöntemiyle ilgilidir. Bakalım. Değişkenler arasında nedensellik ilişkisi kuran yaklaşım deneysel yaklaşımdır.
Davranışın hangi ortamda, hangi koşullarda ortaya çıkaracağını belirleyip ona yönelik deney yapan deneysel yöntemdir. Davranışları anlama ve açıklama deneysel yöntemdir. Ama var olan şeyi sayı ve ifadeyle ifade eden verileri sınıflayan yaklaşım korelasyon yöntemi. Zaten korelasyon yönteminde ilişki belirlenir, ilişkinin yönü belirlenir ve bu ilişki sayı ve sembollerle ifade edilir. O yüzden cevap D şıkkıdır. Geldik on beşinci soruya. Buradaki bağımsız değişken sorulmuş hocam. Bağımsız değişken nedir? Bağımsız değişken nedendir? Bağımlı değişken sonuçtur. Bağımsız değişken etkisi incelenendir. Aslında deneyin amacıdır. Deneyde en fazla üzerinde durulan durumdur hocam. Şimdi bakalım. Bir araştırmada düzenli tekrarın sınav başarı üzerindeki etkisi incelenmiştir. Aslında bunu, bu konuyu bilsen buradan çıkarırsın hocam. Birazdan sana kanıtlayacağım. Devam edelim. Bu araştırmada yaş, cinsiyet, zeka ve benzeri koşullar itibariyle birbirine denk iki grup seçilmiş. Birine her gün ne yapılmış? Düzenli ders tekrarı yaptırılmış. Diğer gruba böyle bir tekrar yaptırılmamış. Daha sonra bu gruplar karşılaştırılmış. Araştırma sonucunda düzenli tekrar yapan öğrencilerin sınav başarılarının düzenli tekrar yapmayan öğrencilere göre daha fazla olduğu tespit edilmiş. Şimdi burada neyi araştırdık hocam? Düzenli tekrar bir işe yarıyor mu? Yaramıyor mu? Düzenli tekrarı araştırdığımıza göre, düzenli tekrar neden olduğuna göre demek ki bağımsız değişkenimiz düzenli tekrardır. Sonuç nedir? Ona bağlı olarak ortaya çıkan başarıdır. Bak şimdi ilk çizdiğim neydi? Düzenli tekrarın sınav başarısı üzerindeki etkisi. Bakın ara etkisi incelenen nedir? Yine düzenli tekrardır. Direkt cümlenin girişinden de çıkarabilirsin. Geldik on altıncı sorumuza. on altıncı sorumuzda bize ne sorulmuş? Bir negatif korelasyon sorulmuş. Negatif korelasyonda ters orantı arayacaksın. Birisi artarken diğerinin azalması lazım. Şimdi bakalım. Düzenli ders çalıştıkça başarının artması. İkisi de aynı anda arttığına göre pozitiftir, ele gitsin. Diyet yaptıkça kilonun azalması. Bak ters orantı var. Diyet yaptıkça kilo azalıyor. Dolayısıyla ters orantı varsa negatif korelasyona gidiyorum. Peki ceviz yedikçe daha fazla problem çözme. İkisi de aynı anda arttığına göre pozitiftir. Dikkat azaldıkça çözme becerisinin, soru çözme becerisinin azalması, her ikisi de aynı anda azalmış, yine pozitif korelasyondur. Zararlı alışkanlıklar arttıkça kanser riskinin artması yine pozitif korelasyondur. Cevap B şıkkıdır hocam. Geldim on yedinci soruya. Bak yine bir bağımsız değişken sorulmuş. Bağımsız değişken neydi? Nedendi hocam. Etkisi araştırılan nedendi hocam. Şimdi bakalım. Yapılan bir araştırmada öğretmen tutumlarıyla öğrenci başarılarının durumları arasında bir ilişkinin Olduğu gözlemlenmiştir. Bunun için başarı düzeyi, yaş, cinsiyeti denk olan iki grup seçilmiş ve iki gruba da aynı öğretmen ders anlatmış. Birinci gruba girerken öğretmen bir güler yüzlü, bir sevecen, öyle keyifli bir ders anlatmış ki çok güzel geçmiş ders. Sonra diğer gruba girince asık suratlı, keyifsiz, dersi de çok kötü anlatmış zaten. Ortam çok gerilmiş, böyle çok keyifsiz geçmiş. Sonra iki grubu karşılaştırıyorlar üç ay sonra ilk grubun başarısının daha yüksek olduğu görülüyor. Şimdi bizim araştırdığımız şey nedir Allah aşkına? Neyi araştırıyoruz? Bir öğretmeni bir gruba veriyoruz, keyifli ders anlatıyor. Aynı öğretmeni diğer gruba veriyoruz, bu sefer asık suratlı anlatıyor. Ve ikinci grubun daha başarısız olduğu görülüyor. Demek ki burada etkisi araştırılan şey nedir? Öğretmenin tutumudur. Öğretmenin yaklaşımıdır. Nedenimiz neymiş? Öğretmen tutumudur. Öğretmenin yaklaşım tarzıdır. O yüzden cevap A şıkkıdır hocam. Şimdi bakalım on sekizinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada verilen kavramlardan biri değildir? Deneysel yöntemle ilgili bir takım kavramlar verilmiş. Üzerinde deney yapılan grup hangisidir? Değerli arkadaşım, ismi üzerinde deney grubudur. Peki bağımsız değişkene bağlı olarak değişen özellik bağımlı değişkendir. Onu da eleyelim. Üzerinde deney yapılan organizma denektir. Biz bunlara denek diyoruz. Koşullarına dokunulmayan, kendi haline bırakılan grup hangisidir? Kontrol grubudur. Bağımsız değişkenden bahsedilmedi. Geldim on dokuzuncu soruya. Bu parçaya göre psikoloğun ihlal ettiği etik ilke aşağıdakilerden hangisidir? Bir özel eğitim okulunda özel eğitim alan bir grup ile çalışmalar yapan psikolog bu öğrencilerin zeka seviyesiyle ilgili elde ettiği bulguları görev yaptığı üniversitedeki öğrencilerine eğitsel materyal olarak onları paylaşmış. Düşünsene, elinde önemli bilgiler var. Bu bilgilerin gizli tutulması lazım ama üniversitedeki öğrencilerine materyal olsun diye, onlar daha fazla bilinçlensin diye veriyorsun. Her ne gerekçeyle verirsen ver, bu etik ilke ihlal edilmiştir. Sen çocukların e, bilgilerini başkasıyla paylaşamazsın. Çünkü bu çocukların bilgileri özeldir, gizli kalması lazım. Demek ki gizlilik hakkını ne yapmış hocamız? İhlal etmiştir. Niyeti ne olursa olsun. yirminci sorudayız. Bu sorumuzda etik ilkelerle ilgili bir soru. Diyor ki buna göre aşağıdakilerden hangisi psikolojideki etik ilkelerden biri değildir? Bakalım. Psikolog yeterli sayıda gözlemde bulunmadan genel yargılara varmamalıdır. Evet hocam, varmamalıdır. Yoksa tehlikeli sonuçlar elde edebilir. Peki hayvan deneylerinde hayvanlara iyi bir ortam oluşturulmalı ve eziyet edilmemeli mi? Aynen öyle hocam. Peki psikolog katılımcılara araştırmanın özellikleri ve sonuçlarıyla ilgili bilgi vermeli midir? Vermelidir.
Peki D şıkkına bir bakalım. Katılımcılar araştırmanın yararı için istedikleri zaman araştırmadan ayrılmalı mıdır yoksa ayrılmamalı mıdır? Hocam ayrılmalıdır. Burada çekilmemeli yazmışlar. Yanlış yazılmış. Bilerek yanlış yazdık. Sevgili arkadaşım neden? Düşünsenize adam bir araştırmada ve araştırma tehlikeli. Kişi dayanamıyor. Psikolojik problemler yaşıyor ve sıkıntılı bir durum. Psikolojisini etkileyecek bir durum var. Dolayısıyla özgürce ayrılması gerekir. Denekler zorla tutulmaması lazım. Bu yanlış bir durum olur. E şıkkına bakalım. Deneye katılanların özel hayat gizliliği korunmalı mıdır? Korunmalıdır sevgili arkadaşım. yirmi birinci sorudayız. Psikometrik psikolojisi ile ilgili bir sorumuz var. Psikometrik psikolojinin özelliklerini sayıyorum. Ölçme, değerlendirme, test. Bu üçü aklına gelecek. Bunlar varsa psikometrik psikolojide vardır hocam. Diyor ki değişik amaçlar için test ve ölçek geliştirme tamamdır. İstatistiksel, bak istatistik dedi vardır hocam. Davranışçı açıklamada matematiksel modellerin, testlerin gelişmesi var hocam. Araştırma model ve düzenleri oluşturma vardır hocam. Peki çalışanları verimli kılmak için ücret politikasından bahseder mi? Psikometrik psikolojinin ücret politikasına ne alakası olabilir? E şıkkı bizim doğru cevabımızdır. yirmi ikinci soruya geldik. Buna göre psikoloji bu alanlarda çalışma yapmak istediğinde hangi bilimlerden yararlanmaktadır? Bakalım. Beynin, sinir sisteminin, iç salgı bezlerinin, duyu organlarının yapısı ve işleyişi bilinmeden insan davranışlarını açıklamak olanaksızdır. O halde biz hangi bilimden faydalanacağız? İç salgı bezleri ve duyu organlarıyla sinir sistemiyle uğraşan bilim dalı hangisidir? Fizyolojidir hocam. Fizyoloji olmayanları belirleyelim. Peki insanın gelişimi ve davranışları üzerinde içinde yaşanılan kültürün etkisi var mı? Toplumun etkisi var mı? Toplum varsa, kültür varsa hangi bilim dalına gideriz? Sosyolojiye gideriz. Bakıyorum cevap A şıkkıdır o halde. üçe de bakalım. Davranışlarda kalıtımın etkisi var mıdır? Kalıtım varsa genetiğe gideriz. Cevap gerçekten A şıkkıdır hocam. Şimdi yirmi üçüncü sorudayız. Parçada verilen örnekler hangi psikoloji alt dalının inceleme alanında yer alır? Fobisi olan hastaların geçmişteki ürkütücü olaylarının geriye dönük olarak araştırılması, depresyon ile uyku bozukluğun şiddeti arasındaki ilişki, şizofreni alt gruplarının bellek açısından incelenmesi gibi olaylar bu psikolojinin inceleme alanına girer. Dikkat ederseniz hepsi de ağır vakalardır. İşte şizofreni, ondan sonra ağır fobi, depresyon, bunlar ağır olduğu için klinik psikolojinin değerli arkadaşım inceleme alanına girer. Gelelim yirmi dördüncü soruya. Yine psikoloji altları sorulmuş ve burada söylenen şey nedir hocam? Bireyin grup içerisindeki davranışlarını inceleyen, kişinin gruba, grubun kişiye etkisini inceleyen psikoloji alt dalını sormuş. Bu nedir? Sosyal psikolojidir. Son olarak bu parçada açıklaması verilen psikoloji alt dalı nedir demiş.
Organizmanın doğumdan ölüme kadar geçirdiği fiziksel, bilişsel, ruhsal değişiklikleri inceleyen psikoloji alt dalını sormuş. Bu da gelişim psikolojisidir. Cevap D şıkkıdır. Burada psikoloji bilimini tanıyalımın testleri biter hocam. Epey bir soru çözdük. Her birinden benzer sorular çözdük. Mesela şu son iki soruya bakar mısın? Neredeyse birbirinin benzeri. Burada türetilebilecek, ortaya çıkarılabilecek her türlü soruyu karşınıza getirdim. İnşallah faydasını görürsünüz. Birinci ünite tamamdır. İkinci ünitede buluşuyoruz. Hoşça kalın.